Eskişehir Çilingir Anahtarcı Anahtar Kilit Servisinden merhaba arkadaşlar. Bina giriş kapılarımızda kullanılan kartlı geçiş sağlayan göstergeç anahtarlı bu tarz anahtarı cihaza dıt okuttuğumuzda kapıyı açan bu elektronik çipli anahtarların çoğaltılma ihtiyacınızda firmamıza gelerek bu anahtarınızla birlikte bizden yedek talebinde bulunabilirsiniz. Bunu bu tarz bir anahtarla kodlama cihazı eşliğinde kodlayabiliyoruz. Müşterimiz bizden 3 tane bundan yedek istedi. Biz de kendisine şimdi sizinle canlı olarak nasıl yüklendiğine dair bir video çekmek istedik. Bu anahtarlar iki çeşittir. İçerisi boş, üzerine gelen anahtarın bilgisi makineye alınıp buna aktarma yöntemidir. Biz bunu uygulayacağız. Bir de bunların içerisinde hazır bilgi vardır. Kullanılan cihazın üzerindeki master kart, yani sisteme ait bir kart ya da sistemin kendi yükleme bir prosedürü vardır. O prosedür uygulanarak dolu akbilin, yani göstergeç anahtarının bilgisi cihaza prosedür uygulanarak yüklenebiliyor. Yani bir içi boş anahtara bilgi aktarılarak, ikinci şık ise içinde bilgi olan anahtarı cihaza yüklemek şartıyla yedek anahtar oluşturabiliyoruz. Şimdi ben cihazımızı şöyle açayım hemen. Açalım. Normalde bu anahtarımızın bizim boş olduğu için içinde bilgi olmayacak. Bakın şu an taratıyorum. Okuyor. Frekanslarını tarıyor, megahertzlerini tarıyor. Ama herhangi bilgi bulamadı çünkü içinde bilgi yok. Müşterimizin getirmiş olduğu anahtarı okutuyorum şu an. Bakın. Bastım. Taramaya geçti. Bu oldu. 125 MHz'dir. Bu anahtarlarda yine 125 MHz vardır. 1356 çalışan vardır. Özellikleri değişir. Bu anahtarımız 125 MHz. Hemen bunu kenara alıyorum. Şu anahtarımızın üzerine yazdırmak suretiyle write
Card. Failed to write.
faaliyeti olmadı. Bir daha deneyelim. Yazdırmak suretiyle
Write card. Write succeeded.
bakın başarılı dedi. Az önce bu anahtarımızı okuttuğumuzda bilgi çıkmıyordu. Tekrar çıkış yaptım. Tekrar cihazımızı açtım. Az önce bunu okumuyordu. İçinde çünkü herhangi bilgi yoktu. Şimdi okutuyorum bakın.
Auto scanning.
125'te bulması, tararken 125'te bulması lazım.
Failed to read.
Bir daha okutalım. Normalde kamera kaydı alırken benim bunu biraz daha arkasına oturtmam gerekiyor. Bakın 125 MHz'de az önce içerisinde bilgi olmayan anahtarın içerisine bilgi yükledik. 125 MHz'de okudu. Bilgileri burada. Şimdi sırasıyla bunu kenara aldım. Bunu tekrar okutalım. Tarıyor.
Read OK.
125. Tekrar müşterimizin getirdiği kenara çektim. Boş olan diğer anahtarın üzerine yazdırmak suretiyle,
Read OK. The number is
ah yanlış oldu. Okuma yaptım. Benim yazdırma yapmam gerekiyordu. Bir saniye. Tekrar okutuyorum.
Auto scanning.
Yine okumayacak muhtemelen.
Failed to read.
Tam alana denk getiremiyorum çünkü. Bunu arkasındaki bir hazneye oturtturmam gerekiyor. Uzak kaldığı zaman olmuyor. Bir daha okutalım.
Read OK.
Tamam, 125. Tekrar kenara aldım. Boş anahtarın üzerine yazdıracağım. Write.
Write card. Write succeeded.
Başarılı dedi. Kenara aldım. Üçüncü anahtarı kodlayacağım. Write.
Write card. Write succeeded.
Tamam, başarılı dedi. Şimdi benim bakarsanız anahtarın 125 olduğunu ve 4653 ile bittiğini söylüyor. Kenara aldım. Sırasıyla bunları tekrar okutalım. Bakalım ne diyecek. Okutalım.
Scanning. Read OK.
Evet. 4653 ile bitiyor. Üçüncü anahtarımızı da yine okutuyorum. Şu şekilde oku.
Read OK.
4653. Bu anahtarlar kopyalandı. Müşterimizin de anahtarını okutacağım. O da aynı seri numarayla bitecek. Taratıyorum. Evet. 4653. Yani ne olmuş oldu? Cihaz eşliğinde müşterimizin bize getirmiş olduğu anahtar, yani çipli göstergeç anahtarını, bina giriş anahtarını cihaz eşliğimizde bilgisini okutarak 125 çıktı. Bilgisini okutarak elimizdeki boş anahtarlara cihaz eşliğinde yazdırıp yedek anahtar oluşturma işlemini gerçekleştirdik. Eğer siz de bina girişlerinizde arkadaşlar bu tarz çipli göstergeç anahtarı ihtiyacınız olursa Eskişehir'de Eskişehir Çilingir Anahtarcı Anahtar Kilit Servis olarak hizmetinizdeyiz. Atatürk Bulvarı No 10'daki merkez işlerimiz ve Kırmızı Toprak Ercan Sokak'ta yer alan Kırmızı Toprak Ercan Sokak No 21'deki şubemizden de bu tarz yedek anahtarlarınız için hizmet alabilirsiniz. Çalıştıran bir anahtarla gelmeniz yeterlidir.
İş yerimize uğrayarak bilgi alabilirsiniz. İyi günler dileriz arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.